Selamünaleyküm, iyi günler. Bugün yeni bir cihaz tanıtıyorum size. Cihazı ilk defa yapıyorum. Böyle bir şey ilk defa yaptım. İsminin ne olduğunu bilmiyorum. Yorumlarda söylersiniz artık. Ben de beğenirim. Arasından bir tanesini artık bu cihazın ismini veririz. Cihazın görünümü böyle. Altı elcik takılabiliyor, çıkartılabiliyor. Şu an için bu başlangıç aşaması. Gelecekte burada bir ekranı da olacak bu cihazın. Bu cihazın özellikleri şu. İşte Oktion özellik falan yok bunda. Bunda çok ayrı bir özellikler var. Ayrı şeyler yaptım artık. Dedektör gibi çalışabiliyor. Dedektör gibi açıktakini de kapalıyı da ikisini de görebiliyor. Bir de tarama yapabiliyor. Taramada da antenlerini takınca açıktakini kapalıyı yine görebiliyor. Biraz sonra göstereceğim size. Şöyle üzerinde iki tane tuşu var. Tuşlardan bir tanesiyle açıp kapatabiliyorsunuz. Bir tanesiyle de modunu seçebiliyorsunuz. Titreşimli aynı zamanda. Aynı zamanda bir de şarjlı. Bakın şuradan şarj oluyor. Şarjlı. Titreşimini açıp kapatabilirsiniz. Sesli modu ve sessiz modlarını açıp kapatabilirsiniz. Cihaz değerli gördüğü zaman şu ledi yakıyor. Değersiz görünce diğerini yakıyor işte. Değerli değersiz birbirlerinden ayırıyor. Taramada da sadece altını ve gümüşü tarıyor. Böyle bir cihaz. Şu an üstüne ekran koymadık. Ekranı koyunca daha da geliştireceğim tabi. Bu başlangıç. Şimdi ben bir çalıştırayım, görün. Şu an çalıştı. Şu an bakın parmağımdaki yüzüğü gösteriyorum. O yüzüğü algılıyor şekilde bir de bunu gösterelim. Bu da pense. Penseyi de algılayınca böyle. Antenleri de taktığımızda çok uzak mesafelere taramaya başlıyor. Tekrar ben yüzüğü göstereyim şöyle görün. Karşıdan göstereyim. Uzaklardan da gösterebiliriz. Antenlerini takınca çok daha uzaktan tarıyor. Aslında bu sensörüyle bile yüzük dışında daha büyük şeyler gösterince böyle 1 metreye kadar falan algılama yapabiliyor. Ama antenleri takınca işler değişiyor tabii. Şimdi ben antenin birini takayım. Anteni daha yaklaştırmaya başlayınca bile şuraya takıyoruz antenini bir tanesini. Takamadım. Bununla bile şu bizim karşı taraftaki değerleri algılamaya başladı. Şimdi tabii ki bir de üzerinde şöyle bir ayar kısmımız var. Bununla değerli değersize belirleyebiliyorsunuz. Bakın ben şu an sadece değersiz algıla diyorum. Şu an tavandaki değersizleri algılıyor. Ondan böyle yapıyor.
Şu an sadece değersiz algıla dedim. Yani isterseniz değersizi algılayabilirsiniz, isterseniz sadece değerli algılatabilirsiniz yani. Öyle özellikleri var. Şu an sürekli algılıyor ya, bunu silebilirsin. Şuraya bir kere basınca bitti. Yani yukarıdaki tavanı görmüyor artık, sildi onu. Ama şimdi bunu yaklaştırdığım için direkt şimdi bunu daha yaklaşırken bile almaya başladım. Bir de bunu bakalım. Açabiliyorsunuz bütün hassasiyetini. Şu an yine yukarıda başka değerliler var. Kim bilir ne var, onları algılıyor. Onu da kapattık. Bu anteni de biraz açalım. Şu an telefonu algıladı. Şu an böyle bu şekilde elimize alıp gezdiğimizde tarama da yapabilir. Bulduğu zaman bir de ses yapıyor. Uzaktan bulup ses, şöyle şuradan hassasiyetini belirleyebilirsiniz. Şu an değersiz var burada. Mesela değersiz, bilgisayara değersiz yapıyor. Biraz daha açayım. Bilgisayara değersiz diyor. Telefona şu an değersiz diyor. Altta tavana değersiz diyor. <laughs> Ya bu içeride böyle test edilmesi zor bu cihazın. Araziye gidince göreceksiniz. Mükemmel bir cihaz oldu. Şimdi az önce tavana değersiz dedi. Değerli bir şey gösterince de değerli diyor işte. Tabii şu an antenler takılı. Aslında şu an dengesi bozuk. Mesela daha büyük bir şey istiyor. Küçük bir tane yüzük değil. Antenleri taktığınız zaman büyük malzemeleri, yani yüzükten biraz daha büyük olacak. Onları direkt bulup sizi ona değerli olduğunu söylüyor. Şimdi buradan ben şöyle kapatabilirim. Bir daha hiçbir şey algılamaz. Algılasa algılasa dibinden algılar. Bu haliyle de elciğinden aldığımızda çevremizdeki en yakın altın veya gümüş ne varsa çok hızlı bir şekilde yapışıyor. Şu an neye yapıştı? En yakınımda bu tarafta duvarın arkasında varmış. Ben onu gitmeyeceğim ama. <laughs> Bu tarafta da var, ona gitsin. <laughs> Duvarın arkasındakini biliyorum. Şimdi buna geldi. Tabii bunu sesli olarak da yapabiliriz ama ben şu an sesli olarak açamıyorum. Çünkü sesli olarak yaptığımızda değerliye, değersize, her şeye, hem değersizlere de ses verecek. Bu değersiz duvarların içerisindeki değersizler, bir sürü demirler var. Onlara dıt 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 ötecek. Onu ben daha sonraki bir videoda gösteririm size. Şimdi burada tekrar bıraktım. En yakın şunun içerisinde gümüş vardı. Direkt gümüşe geldi. Sabit tutuyorsunuz cihazı. Şu an sadece altın ve gümüşe odaklı bir cihaz bu. Şöyle bir şey yapalım.
Açayım biraz. Şu tarafta bizim gümüş var ya. Bakın gümüşü ötmeye başladı. Arkada da şurada benim bir tane küçük gümüşüm var. Ona direkt ötüyor. Yaklaşırsak arka tarafta, siz onu bilmiyorsunuz da şu arkada bilgisayarın arkasında bir gümüş var. Küçük bir tane gümüş yüzüğümüz var. Onları algılayabiliyorsunuz. Şimdi ben bunu çok iyi algıladığından dolayı biraz kısmak istiyorum. Kısabildim. Kıstım şöyle. Artık böyle algılıyor. Hassasiyetini de belirleyebilirsiniz. Bakın bir de burada var. Ona da öttü. Buna da ötüyor. Yaklaşalım. Arka tarafta kalıyor. Biraz daha kısayım. Hassasiyetini belirleyebiliyorsunuz bunu. Çok açmışım. Açmaya gerek yok. Bu kadar iyi. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Onu göstereyim. Şuna basmıştık. Şuna bir kere basalım. Titreşim moduna girdi. Artık bulduğu zaman titriyor cihaz. Biraz açayım titrediğini. Bak şu an titriyor. Duyabiliyorsunuz belki. Şuradaki gümüşü buluyor ve titriyor. Buradakini de buluyor. Buna yaklaşınca iyice titreşimi artıyor. Karşıda benim şu sandalyenin arkasında bir gümüşüm var. Kısalım. Çok iyi algılıyor. Değerleri algılıyor. Şu an değerliye açmışız. O yüzden değerli algılıyor. Bu tarafa sola doğru çevirirsek de değersizleri algılamaya başlayacak. Cihaz şu haliyle çok güzel çalışıyor. Daha tabii buna bir de ekstra bir ekran ekleyeceğim. Farklı şeyler yapıyorum işte gördüğünüz gibi. Açıktakilerini görebiliyoruz şu an. Açıktaki malzemeleri görebiliyoruz. Ama şu an için açıktakini çok fazla derinden göremiyoruz, bilginiz olsun. Yani şu an 1 metre, 1,5 metre açıktaki malzemeler en fazla görünür. Ben bunu geliştirdiğim zaman inşallah böyle daha çok 5-6 metrelere çıkartabilirsem 10 numara olacak. Onun için çok fazla çalışma yapıyorum. Çok fazla bir hani bobinlerle çok haşır neşir oldum, öyle diyebilirim. Bu sistemde biraz bobin çok önemli. Sensörler çok önemli. Şurada bir bizim sensörümüz var. Şurada var bir tane sensör. Antenlerimiz birisi alıcı, birisi verici. Sol taraftaki TX miydi? Sol taraftaki verici, sağ taraftaki alıcı. Aynı zamanda elcik de sizin vücudunuzu büyük bir verici olarak kullandırmaya çalışıyor. İkinci TX, <laughs> öyle söyleyeyim, iki TX sistemi var. Sizin vücudunuzdan veriyor. İşte elinizde aldığınız zaman da alıcı kısmından ayrı bir sistem. Şunu bu tarafa doğru çevirmeniz lazım. Sola kadar, soluna kadar çevirdiğinizde cihaz artık alan taramaya geçiyor.